Merhaba arkadaşlar. <coughs> Bu videomuzda da bu işe başlamak isteyen kardeşlerimiz, kaç tonluk makineyle başlayayım diye soranlar var genelde. Bunun da videosunu yapmıştım ama yine yapalım, bir şey olmaz. Bize video çıkmış olur. Kardeşlerimize de, yeni gelen kardeşlerimize de, eskide videolarımızı görmeyen kardeşlerimize faydası olsun. Aklımdan yettiğince nacizane fikirlerimi söylüyorum arkadaşlar. Benim kendi görebildiğim, hayatımda yaşadığım, başıma gelen şeyleri size aktarmaya çalışıyorum. Mümkün olduğunca kendi tecrübelerimi, çok şey bildiğimden değil. Kimseden çok şey bilmiyorum. Sadece hayat tecrübesi anlattıklarım. Şimdi <clears throat> bu işe girmek için arkadaşlar önce bir ortalama 20-25 ton arası bir exkavatör lazım. Mümkünse yanına bir tane bekoloder. Mümkünse, şartlar uygunsa. Şimdi bugün normal bir exkavatör alalım desek, mesela bizim ketten bahsedelim. 4,5-5 milyon diyelim. 3 milyona da işe yarar bir ikinci el güne veya 4 milyona bekoloder aldığını düşünsek 9. İki tane de en az iki tane başlangıç için kamyon lazım. 7-8 bin lira civarı da milyon o gider. 15-16. Tır artı lobet. Hadi diyelim ki 5 de buna gitti diyelim. 21. En az 3 milyon 5 milyon da kenarda bir bütçeniz olması lazım ayrıyeten. İlk etapta yakıtı karşılamak için, masrafları karşılamak için, maaşları karşılamak için böyle bir birikiminiz olması lazım. Yani en basit usulle bugün bir hafriyat işine gireyim desen, hadi bekoloderi kenara koyduk desek, yine en kötü 20 milyona yakın sermaye lazım. Arkadaşlar sonra ne lazım? En önemli işlerden bir tanesi de, lazım olanlardan bir tanesi, kendinin makineyi kullanabilmen lazım. İdare eder şekilde makineyi kullanabilmen lazım. Niye? Yarın operatörle ters düştünüz. Kaçtı gitti. Bıraktı işi. Adam bulamadınız. Ne yapacaksınız? İşiniz duracak mı? Veya operatör yok diye işimi alamayacaksınız. En azından şöyle işinizi idare edecek kadar kendiniz makineyi kullanabilmelisiniz. Şimdi operatör oldu, başka yerden teklif geldi. Öyle şeyler var. Haber vermeden kaçanlar var maalesef. Ben hayatımda bunu yapmadım. Ha, başka yerden iyi teklifler geldi. Çoğu zaman reddettim. Ama gideceksem de 15 gün önceden söyledim. Adamını ay başına bul, ben bırakacağım diye söyledim. Her şeyin bir Adabı usulü var arkadaşlar. Her ne olursa olsun bir gün verilmesi lazım. Ben şu tarihten sonra çalışmayacağım. İşe çalıştığınız yere o size ne yaparsa yapsın. O patrona kızmış olabilirsiniz, şey olmuş olabilir işverene. Siz kendi karakterinize yakışanı yapın. Patronun yaptığını değil, işverenin de yaptığını değil. İşveren de aynı şekilde. İşçiyi çıkarmasından önce aslında hangi ama denk gelmedim işte demesi lazım işçiye bir ay önceden. Veya en kötü usulle bir maaş da fazla vereyim. İşte benim işim bozuldu her neyse falan filan. Veya makinemi satacağım, ne başka işe yöneleceğim. Sen de mağdur olma. Şu iki maaşı al. Fazladan bir maaş vereyim. Sen de işine bak demesi lazım ama zor da. Tabii ki bu hayalden ileri geçmez. Sonra şu lazım. Arkadaşlar her zaman demişimdir. Bakın işçiliği herkes yapabilir. Misal ben. Kaç tane yerle çalıştım bu zamana kadar. Burası olmaz. Mustafa'yla bozuşurum. Yarın Ahmet'e giderim. Olmadı biraz çalışırsın Mehmet'e gidersin. Böyle devam eder, değişir gider. Ama işveren olmak öyle değil. İşverenliği herkes yapamaz. Şimdi niye? Bazen operatörün, bazen şoförün suçlu olduğu halde bile susman gerekir. İşin yürümesi için, işini idare etmek için. Çok iş değiştirmek de iyi değildir işçi yönünden. Çok işçiyi değiştirmek de iyi değildir işveren yönünden. Birbirine alışılmışlık varsa 3-5 yıl, 10 yıl beraber çalıştığın adamı işveren el alemden 3-5 fazla gelip elinde tutması lazım. Mümkün olduğunca. İşçi de memnunsa el alemden 3-5 aşağı çalışıp bu operatör olsun, şoför olsun yerini değiştirmemeye gayret etmesi lazım. Ama tabii bu karşılıklı olacak. Bir taraflı olmaz. İşveren şimdi olmak zor niye dedim? Şimdi işçi haksız olduğu zaman, hata yaptığı zaman bile bazı yerde susman gerekecek. Buna katlanabilecek mi? Yok ben haklıyım, benim dediğim doğru deyip adamı rencide edersen 2 gün sonra adamı bulamazsın. Bazı yerde haklı olduğun halde bile susacaksın. İşin yürümesi için. Bunları yapabilecek kapasiten varsa, kendini düşünebiliyorsan, o erdeme sahipsen, arkadaş ben yaparım. Adam haksız da olsa susarım yerine göre, ne yapayım işim yürüsün. Bunları diyebiliyorsanız, sonra iş yapıyorsun adama, atıyorum 3000 lira tuttu. Adamdan paranı istiyorsun, 6 ay geçmiş, adam diyor ki ya benden alacağın 3000 liraya mı kaldın? Ya sana ne, seni ilgilendirmez. 3000 lira senden, 5000 lira ondan, 10.000 lira oradan. Dünya para yapar. Sen ilgilendirmez bir de neye kaldığı. Sen adamın çalıştığı, hak ettiği parayı ver. Bunlara katlanabilmek, bunlara yapabilecek iradeniz var mı? İnsanlarla uğraşabilecek çelik gibi bir irade gerekir.
Sonra atıyorum operatörünüz düzgün, şoförleriniz düzgün. Oldu yarın da operatörün kaçması şart değil. Cenazesi oldu, düğünü oldu, adamın izine ihtiyacı oldu. Bu dönemlerde kendiniz çatpat makineyi kullanabilmeniz lazım. İkinci operatörü de tutup orada bekletme şansınız olmadığına göre ne yaparsan yap sonuçta iş kendi makineden anlamasına geliyor arkadaşlar. Kendinin makine kullanabilmene geliyor. Yani her halükarda hiç kaçışı yok. Bu işi yapacaksan kendin makineden anlayacaksın. Makine kullanmayı biraz. Ha şu olabilir. 2-3 kişisindir kardeşler. Ekibin vardır, aile olarak yeğenlerin vardır falan filan. Onlar makine kullanıyordur. Ayrılmazdır, şirketin ortağıdır. O zaman olabilir. O zaman kullanmayabilirsin. Çocuklar makinelerle idare ederler. Öyle bir şey durum olduğu zaman sen iş takip edersin, iş kovalarsın. O zaman olabilir. Yani yanındakilerden biri kardeşin, kardeşin, her neyse yeğenin, şirkette daim olan birisi makineden anlıyorsa da yeterli. Ama senden olan birinin, sen değilsen bile senden olan birisinin makineden anlaması şart. Başka bir videomda da söyledim. El elin eşeğini türkü çağırarak ararmış. Sen eşeğim yandı diye ağlıyorsun. Ha böyle türkü çağıra çağıra arıyor seni. Umurunda mı senin eşeğin kaybolmuş, bulunmuş, bulunmamış? Misal inşallah anlayabiliyorsunuzdur. Yani inceleyip sık dokumak lazım arkadaşlar. Öyle basit değil hemen. Şimdi işte duyduk. Başka kardeşlerimiz dedi bu Polatlı'da makine aldı. Lobet alman lazım dedim. Olmaz. Yok dedi, şu bana lobetini verecek, idare edecek. Kardeşim olmaz. Emanetle iş olmaz. El alemin gönlü olacak. Adamın lobeti başka uzak yerde. Sen başka yerden iş almışsın. Makineyi acil götürmen lazım. Adam sana lobeti veremiyor. Ne yapacaksın abi? Emanetle iş yürümez. Kendinin olması lazım. Ve dediğim gibi arkadaşımız çok kısa zamanda gitti lobet de aldı. Kırdı sardı bir şeyler yaptı. Borçlandı, dertlendi. Gitti lobet de aldı. Çünkü el alemin şeyiyle iş yürümez arkadaşlar. El adamın gönlü olacak da sana lobet verecek de veya senin makineni taşıyacak da. O yüzden mümkünse malzeme kendinizin olması lazım. Kimseye minnet etmemeniz lazım. Tabii bütçe uygunsa. Yani burada her şey yine ne oluyor? Paraya dayanıyor. Hani benim size diyebileceklerim bunlar. Şu anda aklıma gelenler. Ama aldanmayın yani. Öyle hemen basitçe bir iş değil.
İş olacak olmayacak, bunun stresi gelecek. Bazı zaman bize oldu mesela yıllar önce de. <clears throat> Yazın ortasında Temmuz Ağustos aylarında 2 ay marşa basmadığımız zamanlar oldu. Bunları da göz önüne getireceksiniz. Eğer bunlara tahammül edebilecek misiniz? İş olmadığı zamanlar dayanabilecek misiniz? Bazen işte çok iyi para kazanacaksınız, bazısında zarar edeceksiniz. Tabii bu olası şeyler. Bu her işte aynı da. Yani iş öyle hemen makine aldım, kamyon aldım, oldu bitti para kazanacağım diye gözüyle bakmayın. Rekabet olacak olduğunuz yerde ister istemez. <clears throat> Fiyat düşürülecek. Birileriyle rekabete gireceksiniz. Bunları göz önünde bulundurun. İş benim diye sevineceksiniz. Adamla anlaştım diyeceksiniz. Bakmışsınız sabaha başka makine inmiş. Senin makineden önce başkası inmiş. Adam başkasıyla anlaşmış. Yani bunları sindirmek de bayağı zor şeyler. Kolay değil. Ben size olası yönlerini söyleyeyim. İşte bunun trafiği var, lastiği var, makası var, sanayisi var. Kolay değil, işçilerin tribi, şunu bunu var, ikide bir maaşa zam isteme olayı var. İşçiler birleşir, atıyorum iki şoför, üç şoför veya bir operatör birleşir, zam istedikleri zaman hadi verme de göreyim. Topluca işi bırakırlarsa ne yapacağım? Mecbur vereceğim. Veya da sen de şöyle düşüneceksin. Ha, şimdi zam veririm size ben. Ondan sonra el altından giderim, operatör ararım, şoför ararım. O da çözüm değil. O gelecek olan bakalım bu gidenden daha mı iyi olacak? Yani demek istediğim şu. Zor arkadaşlar, zor. Hani sizi bu işten caydırmak şeyinde değilim. İnşallah yapmak gönlü olanlara Allah gönlüne göre versin. Yapsın. Yolunu tutsun. Siz makine alırsanız daha iyi olur. 3-5 kişinin de ekmek yemesine sebep olursunuz. Operatörüydü, şoförüydü derken bir ekmek kapısı açılır. Hem siz geçinirsiniz, hayatınızı kurtarırsınız. Hem orada yanınızda 3-5 kişi de ekmek yer. İyi olur, keşke olsa. Ama ben şeylerini anlatıyorum size tabii. Risklerini anlatıyorum ki olayın. Hayırlısı inşallah benim anlattığımdan daha iyi olur. Tersi olur yani. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın bakalım.